Dostlar merhaba. Mükellef'in sunduğu Swipeline Podcast'te hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki her hafta girişimcilerle sohbet ediyoruz ve onların tecrübelerini dinliyoruz. Ee, Mükellef'i eğer bilmiyorsanız kısa, kısaca da bahsedelim. Tek bir tuşla Türkiye, İngiltere, Estonya, Amerika sanırım bunun devamı gelecek. Ee, bu ülkelerde şirket kurmanızı sağlayan yerli bir girişimimiz. Eğer böyle bir ihtiyacınız veya ileride ihtiyacınız olacağını düşünüyorsanız açıklama kısmında bir linkimiz var. Ee, ve her zaman olduğu gibi Kolektif House'dayız. Bu bölümde de yanımızda Rudi Dökmecioğlu var. Tmob'un kurucusu ve eski C E O'su diyelim. Hoş geldin.
Rudi hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar, merhabalar.
Şimdi çok hızlı gireceğim.
Tabii.
Eski C E O'dan çünkü başlamak istiyorum. on dört sene mi Tmob?
on üç sene.
on üç sene ve sanırım on iki senesinden biraz daha fazla sen C E O'sun.
Evet.
Maşallah.
Abi on dört yaşında mı kurdun ya?
<laughs> Hakikaten o...
otuz yaşında gözüküyorsun. Bu rakamlarla on iki yaşında falan başlaman lazım bu işe.
Doğru doğru beyler, yirmi altıda kurdum, şu anda da kırkım.
Hiç öyle göstermiyor arkadaşlar.
Aa, işte gayet maşallah diyelim, darısı başımıza diyerek. Ee, şimdi anladığımız kadarıyla C E O'luğun bırakmanın bir nedeni var. Ee, artık yeni bir evreye de giriyorsun gibi uzaktan gözüküyor. Bunların hepsini konuşacağız. Tmob'dan öyle çok uzun uzadıya bahsedesimiz yok. O yüzden ben bir challenge koyuyorum ve anlatmaya çalışıyorum. Sen benim takı... Ya evet bunu yapacağım. <laughs> Bunu deniyorum ama olmuyor.
<laughs> Tamam.
Ee, sen lütfen sıçtım ya. Benim yapamadığım yerde düzelt. Tmob bir teknoloji şirketi. Tek kendi ürünlerini üretiyor ve aslında Türkiye'de belki globalde bildiğimiz bütün büyük markalara da bu ürünlerini satıyor.
Bunun yanında Tmob nasıl bir şirket teknolojide? Ee, şöyle enteresan bir örnek vereceğim. Ee, bu Tmob'un on üç yıllık serüveni bizi oraya evirdi. Şimdi bir Audi alırsın, Mercedes alırsın, B M W alırsın. Sen Audi aldığını düşünüyorsun değil mi? Ama mesela Audi'nin, Mercedes'in, B M W'nin parçalarının belki yüzde altmışından fazlasını Bosch üretir.
<laughs>
Sileceğinden, işte su kabından, motor kapağından bilmem nesine kadar. Aslında Tmob Bosch.
Hı hı.
Teknoloji dünyasının Bosch'u. Yani kullanıcı deneyimi, altyapı, DevOps, ön yüz yazılımları, backend yazılımları, testler, analizler. O şirketlerin o koca büyük dijital servisleri bir araya getirdiği noktada ihtiyacı olan birçok alanı kapsayan bir firmadan bahsediyoruz. Ee, ve beyler Türkiye'de şey kolay değil. Ee, sıfırdan başlayacaksın. Sermayesiz, yatırım almayacaksın. Yatırım almadan organik büyüyeceksin. on üç yıl boyunca devam edeceksin ve büyüyerek devam edeceksin.
Evet, çok garip bir şey ya.
İnanın yani aslında çok garip yani başka ülkeler için çok garip değil.
Hmm.
Ama bizde çok örneği yok.
Çok iyi gidiyor Tmob ve daha iyi gidecek anladığımız kadarıyla. Neden bir insan bundan ayrılır ve yeni bir evreye girer?
Bence bir founder'ın verebileceği en zor karar bu olabilir, biliyor musunuz? Yani ben ben bu kararı verirken çok düşündüm ve belli bir noktada, hani bu çok gurur duyacağınız bir şey.
Kesinlikle katılıyorum.
Şirketin potansiyeli founder'ı aşıyor.
Hı hı.
Tamam mı? Sen bir şirketi sıfırdan kurmuş olabilirsin. Bunu belli bir noktaya getirmiş olabilirsin. Belli bir büyüklüğe, belli bir karlılığa getirmiş olabilirsin. Ama şirket senden daha hızlı gelişmiş olabilir. Ki bu seni çok gurur duyacağın, hiç koca, gocunman gerekmeyen bir durum.
Kesinlikle öyle.
Ve TMMOB'da bu yaşandı.
Hı hı.
Ve ben belli bir noktada şirketin sahibi ve kurucusu olarak aslında bu şirketin daha tecrübeli profesyonellerle, daha global bir vizyonla yönetilmesi gerektiğine karar verdim.
Hmm.
Ve o noktada background'ı bu olan, iş tecrübesi benden daha yüksek olan, globalde TMMOB'un yaptığı işler büyüklüğünde ya da ondan daha büyük projelerde hem sat, teknolojiyi satan tarafta hem danışmanlık tarafında hem de alan tarafta bulunmuş şansımıza bir çok değerli bir C E O'yu şirketin başına getirdik ve Tunç Bey, Tunç Akyurt.
Kimdir abi? Bu bil- Şu an söylediniz mi? Ha öyle mi?
Evet, Tunç Akyurt iki bin yirmi iki efektif olarak TMMOB'un C E O'su.
Tabii tabii.
Ama ben Movico'yu konuşmaktan çok da heyecanlıyım bu arada.
Evet.
Onu da açıkça konuşayım.
Tabii tabii, onu ben de anlatmaktan çok heyecanlıyım.
Süper. En başından beri var mısın?
Movico'nun.
Evet.
En başında yokum. Ee, biz Tmob Movico'yu satın aldık biz.
Biliyorum.
Başka bir girişimci arkadaşlarında.
Hı hı.
Ee, bazı sorunları vardı şirketin ama bence potansiyeli çok yüksekti.
Tamam.
Ee, biz orada bir satın alma yaptık.
Ne yaptığını anlatmak ister misin Movico'nun?
Tabii. Ee, Movico e-ticaret sitelerini hiç kod yazmadan e, uygulama sahibi yapan bir no-code e, app platformu. E, Birçok rapora göre Gartner'ın ve birçok farklı rapor. Aslında şöyle, işin komik yanı da şu beyler, Movico da TMMOB'un rakibi aslında.
Hı, evet. Sen hep yapıyorsun.
Yani TMMOB'un belli bir iş, <laughs> aynen TMMOB'un belli bir iş kolunu yok etmeye yönelik bir şirket Movico aslında.
Aynen öyle.
Ee, Movico nedir? No Code App Platform ve e, No Code ve Low Code önümüzdeki e, birkaç yılın e, yazılım dünyasını domine edeceğini düşündüğüm e, iş modeli.
Ve ne insanlar, ne yaratıcılar çıkacak. Oralardan ürünler yaratacaklar.
Aynen öyle. Aynen öyle.
O kadar heyecanlı bir dönem ki.
Ya herkes ürün üretebilecek. Düşünsene yani kod bilgisine ihtiyacın yok.
Değil mi?
Sadece iş bilgin, zekan ve vizyonunla bir şey, bir dijital bir servis üretebileceksin.
Çok güzel ya.
Ve dijital servis milyonlarca insanlara dokunuyor olacak.
Sürükle bırakla olması da çok zevkli.
Hani nasıl anlatayım? Şu anda gördüğümüz o iyi servis teknoloji frekansını belki yüze bine katlayacak bundan birkaç yıl sonra.
Kesinlikle öyle.
Bu ve buna benzer platformlar. Movico bir no-code app platformu.
Ama e-ticaret özelinde mi?
Ee,
Çünkü gerçekten ayağını sıkıyor bu TMMOB'un ve yani Tmob çok büyüyecek derken Movico'nun Mo, Movi, ay ben hiç söyleyemiyormuşum, o daha kötü.
Yaşa. Movico.
Movico.
Movico'nun büyüyecek olması inanç da beni şaşırtıyor burada.
Şimdi çok güzel bir teknolojide benim çok inandığım bir söylem vardır. Ya kendin kendini eksit, eks, eskitirsin Mutlu olursun.
Hı hı.
Ya da başkası gelir seni eskitir. <laughs> Üzülürsün.
<chuckles> Güzelmiş.
Gerçi doğru, sana ne? Tmob'un C E O'su düşünsün canım.
<laughs>
<laughs> Sen hedefini sorarsın zamanı geldiğinde.
Ee, şöyle, öyle düşünmeyin beyler. Ee, o rekabete hazır olan bir Tmob'da kendi yolunu çok net çizer.
İlla. Zaten Tmob'dan yeni ürünler çıkacak, bir spin-off'lar olacakmış gibi hissediliyor yani.
Evet, yani Tmob bir Ar-Ge ve ürün şirketi. Yani Ar-Ge'ye çok inanan, Ar-Ge hep Ar-Ge'nin içinde olmuş bir şirket.
Hı hı.
E, Movico No Code App platformunu üreten şirket de Tmob.
Aynen öyle.
Yani hikaye şöyle: Movico bizim Tmob'da müşterimizdi. Biz onlara ürünü ürettik. Ee, yani iki bin, iki bin on dokuz gibi başlamıştı sanıyorum o proje. iki bin on dokuzda başlayıp biz o pandemi döneminde bir no code app platformu yaptık.
Ha, bak bunu bilmiyordum.
Ee, evet evet Team, Tmob'u <laughs> kodla, kodlayarak no code app.
Kodla yaptınız.
Zaten bu böyle, başka türlü olmuyor ya. Şey, <laughs> martılar getirmiyor platformuza. Biz Tmob'da bunu yaptık ve gerçekten çok iyi olacağını düşündüğüm bir, teknik olarak çok iyi bir ürün yaptı Tmob orada. Ee, diğer o dönemki müşterilerimiz hani bence ürünün potansiyelini ve vizyonunu çok iyi okuyamadılar. Ya da nereye gidebileceğini, nasıl pazarlayabileceğini ya da nasıl globalleştirebileceklerini çok iyi okuyamadılar. Ve biz talip olduk.
Hı hı. Bu.
Yani biz bu ürüne, yaptığı Tmob'un ürettiği bu ürüne çok inanıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çok sıkı bir ürün var ortada ve global rekabette rakiplerine baktığımız zaman fersah fersah önünde bir ürün ve platform yazdı orada Tmob. Ve dedik ki biz bunu sizden satalım.
İsteriz.
Yani bugüne kadar yaptığınız bütün yatırım, üzerine bir kar payı vesaire.
Güzel.
Buyurun bize şey yapın.
Ne kadara? bir nokta altıya mı?
bir nokta altı milyon dolara.
Ya aslında ister istemez sizin bebeğinizdi zaten en başından beri bu ürün. Siz de evine geri getirdiniz gibi bir şey hissettiriyor bana. Peki, e, şimdilik sadece e-ticaret odağında ya. Senin e- bu no code olarak herhangi bir app yaratmaya sence gider mi?
Evet.
Vizyon olarak konuşuyorum. Belki kesin konuşulmuştur ama belki hiç konuşulmamıştır da. Herhangi bir app yapacak mıyım ileride ben bu uygulama, yoksa şimdi sadece e-ticaret e, siteni app olarak burada convert edeceksin gibi bir şey mi var?
Önce bir e-ticarette rüştümüzü ispatlamamız gerekiyor
Heh, tamam.
Hı hı.
şirket olarak. Hem de bizim çok, e, bilmiyorum yakın zamanda takip ettiniz mi, Movico'ya çok değerli global yatırımcılar girdi.
Oraya gelmek istiyorum.
Onu soracaktım.
Hı.
Lütfen sor abi o zaman.
Yatırım aldı.
Mesela benim için de çok enteresan bir tecrübe. Tmob'a bugüne kadar hiç yatırım almamışken
Evet.
Evet.
Movico'da full yatırımla büyüyoruz ki muhtemelen böyle iki bin yirmi ikinin içinde bir turumuz daha olacak bizim.
Öyle mi?
Evet.
Benim bir şey daha, özür dilerim.
Peki ne? Sor sor. Ben özür dilerim.
Buraya tam konu varken soracağım. Ya sen zaten yatırım yapıyorsun dışarıya. Movico niye yatırım alıyor yani? Sen yapıyorsun ama bunu diğer yatırımcıların işte gücünü, kuvvetini katmak için mi yoksa büyük meblağlar mı konuşuluyor orada?
Movico'nun gitmek istediği pazar çok büyük.
Hı hı.
Hı hı.
Dev.
Hı hı.
altı milyon e-ticaretçi var dünyada. Ee, ve biz büyük bir şirket yaratmak istiyoruz.
Ve gittikçe de artacaktır bu rakam.
Çok büyük bir ürün yaratmak istiyoruz.
Ve bizim yatırımcılarımız, yani mesela biz yatırımcıyı çok inceleyip sık dokuyup seçtik. Mesela Mangrove Partners, e, Movico'nun yatırımcılarından biri. Movico Türkiye'deki ilk yatırımları.
Doğru.
İşte Wix, Letgo, Skype, Kai Health, WalkMe.
Wix, Letgo.
Ya,
Bence buradaki Wix bile oradaki no code tarafında sizin ne kadar değerli bir match olduğunuzu da gösteriyor bu arada.
evet, aynen. Düşün bir de Wix nokta com dünyanın en büyük e-ticaret platformu. Yani benim Movico'da oynadığım pazarın en büyük oyuncularından biri.
Evet.
Kesinlikle.
Bildiğim kadarıyla iki milyon şirkete ulaştı Wix kullanan.
Bir partner yapsa, partnerlik yapsanız.
Evet, tabii bizim için stratejik olarak çok değerli ve biz yatırım turunda e, Wix'in C T O'suyla C E O'suyla bir araya geldik bu ürünle ilgili.
Evet. Öyle mi?
Evet evet.
Aa, çok iyi.
Vizyonumuzu anlattık. Ne yapmak istediğimizi anlattık. Ürünü anlattık. Ürünü kullandılar, denediler ve çok beğendiler. Ya mesela Mangrove Partners'ın en büyük motivasyonu Movico'da ürüne bayıldılar.
Aa, ne kadar güzel.
Yani acayip sofistike, inanılmaz basit ve e, Movico bir e-ticaretçinin istediği her şeyi yapabiliyor teknik olarak. Yani hem no code, şu anda da bir low code altyapısına doğru gidiyor kendi içinde.
Hı hı. Hmm.
Eski sahipleri Türk müydü?
Bunun Ar-Ge'sini yapıyor. Evet evet Türktü.
Geçmiş olsun.
<laughs> Evet.
<laughs>
Öyle demeyelim ya, her işin bir kaderi kısmeti vardır.
Öyle tabii.
Onlar da kabul etmiş masadaki sözleşme yani.
Ben, belki onlar bu kapitalle bundan çok daha iyi bir şey yapacaklar.
Aynen öyle.
Hiçbir zaman bilemezsin o tarafı.
Evet. Doğru.
Dolayısıyla Mangrove gibi büyük bir grubu, yani fon olarak çok büyük bir fonu Türkiye'de bir startup'a yatırıma ikna bile etmedik.
Hı hı.
Biz üç toplantı yaptık Mangrove'da. Birincisi tanışma, ikincisi ürün değerlendirme, üçüncüsü vizyon toplantısı, dördüncü toplantıya gerek kalmadan term sheet'i aldık.
Term sheet. Hmm.
Ee, dolayısıyla böyle büyük bir partneri arkanıza almak, böyle büyük bir grubu e, arkanıza almak bence stratejik olarak çok çok değerli.
Hı hı. Kesinlikle.
Ve Movico'nun iş yapış ve dinamizmi ve rekabetinde buna çok ihtiyacı var.
Kesinlikle öyle.
Yani finans, finansal kuvvet ve stratejik partner oldukça önemli.
Hı hı. Peki ay çok
Sen soru sor, özür dilerim ya.
ben burada başlıyormuşum.
Yapıştır yapıştır. <laughs>
Para kazanan bir şirket mi Movico yoksa hala işte yatırım alıp büyüyüp pazara böyle saldırganca girecek girme aşamasını mı planlıyor, bekliyor?
Movico pazara girdi, satışta yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, beklenen potansiyeli çok yüksek.
Tamam.
Hı hı.
İnanılmaz yüksek.
Tabii.
Kesinlikle.
Yani gitmek istediğimiz yer. Ee, bilmiyorum yani her şey hayal ettiğimiz gibi giderse yani belki Movico'nun değerlemesi Türkiye'deki en önemli SaaS şirketlerinden biri haline gelebilir.
Hadi inşallah.
E, hayal o, amaç o.
Hı hı.
Hatta size şunu söyleyeyim. Benim Movico'nun C E O olma hayalim de bu.
Yani Tmob'da belli bir şeyler yaptım, bitirdim. Ciddi bir teknoloji ve e, şey tecrübem var. E, Movico artık şey benim C E O'luk iki sıfırım. Yani o C E O bir sıfırdı beta versiyonu Tmob'un ilk yılları.
Aynen öyle.
Sonra C E O bir sıfır olduk.
<laughs>
Şimdi Movico'da C E O iki sıfır olmaya çalışıyorum.
Tam onu soracaktım. Movico aldıktan sonra sen C E O'luk görevine mi başladın?
Yok.
Orada ne diyoruz?
Movi-, Movico'da bir founder ve sahip sahiplik oldu.
Tamam.
Founder gibi hareket ettim.
Yüzde yüzü mü? Artık sende olamaz. Benimki de mükemmel salakça bir soru oldu ama özür dilerim.
Artık değil. Artık değil. Yüzde yüz ben.
Sonradan geldi.
Bu arada beyler atlama, atlamamak gerekir. Ee, biz Movico ilk satın aldıktan sonra öncelikle Sina Afra, sonra şu andaki Movico, Tmob'un C E O'su Tunç Akyurt bize Angel Investment yaptılar. Hemen şirkete dahil oldular. Sağ olsunlar, çok destek verdiler.
Ne güzel.
Yatırım sürecinde özellikle ee, bana ciddi bir tecrübe kazandırdılar. Neye okey, neye not okey olmam konusunda.
Hı hı.
Ha, ne güzel.
E, ardından da e, Mangrove Partners'la beraber çok önemli birkaç tane e, bireysel yatırımcı da dahil oldu e, Movico'nun ortakları arasında. Dolayısıyla Movico'nun artık yani tabii ki ciddi bir dağ, dağınık bir ortaklık yapısı var.
Aynen öyle. Güzel bir masa var.
Bunlardan en büyüğü de Tmob.
Ama güzel bir network yani.
Evet.
Hı hı.
Peki Rudi, bir şey soracağım. Hiç e, Tmob'da yatırım almadan ilerleyip, bunu da bu senin tercihin olduğuna inanıyorum. Eminim ki masaya birileri oturmak istemiştir.
Sat, satmış olsa, yani satmak istemiş olsaydım satmıştım çoktan.
Satardın. Değil mi? E, neden Movico'da böyle ilerliyorsun? Bu şekilde yani hatta agresif diyebileceğimiz planlı turlarla birlikte.
Ee, her zaman caz dinlemek istemiyorsun, değil mi? Bazen, <laughs> bazen de tekno dinlemek istiyorsun, house
<laughs> Kesinlikle.
Rudi, Rudi cevaplamıyor.
dinlemek istiyorsun.
Tokat atıyor bazen.
Rudi takat atıyor yani cevapla.
<laughs>
<laughs>
Harika bir, çok haklısın bu arada.
Evet.
Ya bu sefer bu sefer ne? Klasik müzik dinlemeyeceğim.
Hı hı.
Öyle diyeyim. Bu sefer bu sefer tekno dinleyeceğiz.
Çok daha hızlı.
Çok daha agresif, seri. Hani böyle bizim e, Movico'da üç yıllık bir planımız var. O üç yıllık planın en kritiği de ilk yıl.
Hı.
Ee, e, bu üç yıllık o, o şeyi görmek istiyorum.
Tamam.
E, o deneyimi elde etmek istiyorum. Böyle bir fırsatım var. Kendime de güveniyorum e, o konuda. E, denemek istiyorum. Yapmak istiyorum.
Ne güzel ya. Ben bu arada çok mutlu oldum onu duyduğuma. Çünkü e, yine söylüyorum, Tmob kesinlikle başarı olsa da şahsi en azından benim gözümde. E, bilemiyorum.
Niye beni zan altında bırakıyorsun?
Er- Erdem'in ne dediğini
<laughs> Ben bu masum masum dinliyorum.
Evet Erdem, niye böyle sorular soruyorsun?
Benim gözümde.
Erdem'in de şeyini bilemem, Erdem'in ne düşündüğünü ama e, bence senin bu denli agresif adım atıyor olman çok keyif veriyor.
<laughs>
Yani Movico tarafından gelecek haberleri hayal etmek bile hoşumuza gidiyor diyeyim.
Hı hı.
Daha fazla burası yiyip <laughs>
Benim de bu arada.
E, sağ olun beyler, sağ olun.
yiyelim, yiyelim içelim.
Movico ile ilgili eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Benim bir tık sorum var eğer senin sorun yoksa.
Senin var mı?
Var.
Benim Movico sonrasında var.
Tamam.
Tamam, olur.
Movico bitsin.
Ee, B iki C bir ürün mü? Yani
B iki B, B iki B iki C.
Heh.
B iki B iki C yani benim müşterim B, business, yani Shopify altyapısı kullanan e-ticaretçi, ürünü kullanan customer.
Shopify olacak. Evet. Ve
Yani buna B iki B iki C diyoruz.
peki ben customer...
Ben İKAS da olabilir diyeyim de bari burada <laughs> yerli gurur.
Ha evet, <laughs> sen de local legend'larımızı koruyalım.
Evet, aynen.
Diyelim tam İKAS'tan örnek verelim.
Lütfen.
Ee, bilmeyenler varsa kendileri Shopify'a kesinlikle kafa tutan, globalde iyi bir e-ticaret altyapısı olmayı oynayan kesinlikle.
Biliyorum, gayet başarılı bir kurum.
Ya şöyle ki diyelim ki ben İKAS'tan bir şirket şey hmm, mağaza kurdum ki bu gerçek, şu an kuruyoruz.
Store oluşturdum.
Merch'le hadi bu haber vermiş olayım, merch çıkıyor arkadaşlar, haberiniz olsun.
Süper.
Böyle de çok random gelişti ama e, <laughs> aynen öyle, biraz,
Artık yukarı kaydırarak tişört satacağız.
Hayırlı olsun.
biraz onlar girdi, sana gelecek zaten. Ee, var benim bir mağazam ve ben bunu uygulama haline getirmek istiyorum. Direkt Movico'nun sitesine girip mi bir satın alma yapmam gerekecek yoksa İKAS üzerinden mi? Ya da ikisi de mi?
Şey, bu şeye göre değişiyor. Mesela Shopify'da Shopify üzerinden satın alman gerekiyor. Biraz e-ticaret altyapısı sağlayan kurumun marketplace kurallarına göre konuluyor.
Hmm. Çünkü o da bir... A, doğru.
Direkt bizden satın aldığın altyapılar da var. Yani benim altyapım şu diyorsun, benden direkt lisansını alıyorsun onunla ilgili. Ya da bazı kurum, mesela Shopify'in biz kısa bir sürede Movico Shopify'in şey partneri oldu. App Builder partneri oldu. O yani şey official App Builder dediğiniz zaman Shopify'in önerdiği firmalardan biriyiz Movico.
Hı hı. Hı hı.
Yakın bir zamanda da çok dev iki üç tane daha e-ticaret altyapısının şeyi olacağız.
Ya çok iyi.
Certified App Builder'ı olacağız inşallah. İşte Shopify'da Shopify'dan alman lazım.
Anladım.
Ya da başka bir kurumda e, direkt Movico'dan kredi kartına subscribe olup alabilirsin.
Ücretlendirme ortalama ne oluyor peki? En...
Altyapısına göre değişiyor.
Ha, tam onu söyleyecektim.
Ayda ayda yetmiş dokuz dolardan iki yüz doksan dokuz dolara kadar değişiyor. Senin altyapın ve ihtiyacın olan fonksiyon, yani ürünü ne seviyede kullandığına göre değişiyor bunlar.
Anladım. Ne durumda şu an rakamlar? Yani bize gelir söyleme tabii ki ama en azından aylık aktif kaç kişi bunu...
Movico, Movi, Movico çok yeni, çok genç. Yani altı yedi aylık bir şirketten bahsediyoruz aktif olarak.
Ha biliyoruz, meraktan sordum.
yüze doğru yaklaşıyoruz şu anda.
Yine çok iyi rakam.
Yani çok iyi, hiç beklemiyorduk bu kadarını.
Çok güzel.
Hiç bekle yani zaten e, bence bir startup'ın en zoru ilk yüz müşterisi.
Değil mi?
E ya o kadar ya bu arada hani her ne kadar işi biliyor olsan da işte ben kurulduğum günden beri e-ticaretçilerle, Tmob'u kurduğum günden beri e-ticaretçilerle çalışıyorum ki Türkiye'de e-ticaret birçok Avrupa ülkesine göre çok sofistike, çok detaylı, çok fazla e, fonksiyonelite ve iş modeli var.
Hmm.
Tüm bunları görmüş olmana rağmen atladığın şeyler olabiliyor.
Kesinlikle.
Ürünü hızlı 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 e, pivotlaman gerekiyor vesaire. E, o ilk yüz kritik ilk yüz. İlk, bence yüz eşiğini aştıktan sonra biner biner gidebilirsin yani hedeflerde.
Kesinlikle. Bizim gibi işte community based yapılarda ise, yani bir topluluk oluşturman gereken yapılarda ise, hele hele içerik üretiyorsan kendi in-house olarak ilk bin.
O ilk bin e, kişi çok zor oluyor. Sonra biraz daha akmaya başlıyor. Yani aynı şey mevcut.
Aynen öyle.
Evet, ne soracaktın canım Movico'dan sonra?
Ben Movico ile ilgili tek bir şey daha sorayım. Movico'nun kendi ekibi var mı tamamen TMMOB'dan ayrı, yoksa Tmob destek atıyor mu biraz?
Movico'nun kendi ekibi var. Yani Movico şu anda çok ciddi bir işe alım yapıyor.
Ayrı değil mi? Hı hı.
İlgilenen herkese duyurulur.
Haberiniz olsun.
Sana nereden ulaşsınlar?
Evet. Nasıl?
Sana be- belki sen ilgilenmiyorsundur. Size nasıl ulaşsınlar?
H R at movico nokta com'a mail atabilirler ya da Movico'nun herhangi bir kanalı üzerinden, herhangi bir formu üzerinden bize ulaşabilirler.
İlgilenenler. Tamam.
Duydunuz?
Ee, ciddi bir işe alım yapıyoruz şu anda. Ee, çok değerli insanlar, hatta daha çok yeni Şubat başında ciddi bir e, direktör seviyesinde bir kadro oluşturduk.
Hı hı.
Onlar işbaşı yaptılar.
Hı hı. Hı hı.
Bu ay bayağı bir onboardingimiz var e, Movico'da.
Hı hı.
Kendi ekibini oluşturuyor ve oluşturmaya devam ediyor.
Süper.
Movico herkesten bağımsız bir teknoloji kurumu olma yolunda ilerliyor.
Okey. Tamam.
Çok iyi.
Çok iyi.
Hiç kimseye bağımlı olmadan.
Güzel haberlerini bekliyoruz ya.
Hı hı.
İnşallah.
Vallahi ya ben biraz emin gibiyim.
İnşallah.
İyi, iyi gideceğine.
İnşallah. İnşallah iyi olur. İnşallah iyi olur.
Olacak olacak. Ama daha yatırım duyurmadınız değil mi bu?
Şey duyuruldu.
Yatırımı duyurduk.
on,
Yatırımı duyurduk.
Duyurdunuz mu?
on iki milyon dolar euro değerleme ile bir nokta
on iki milyon euro. Euro. Evet.
Süper.
altı.
Çok iyi.
bir nokta altı bir kurumdan toplamda şu ana kadar aldığımız e, yatırım iki buçuk milyon euroya yak.
Ha öyle mi? Aa, bunu ben bir nokta altı sadece sanıyordum.
Evet evet. Yok. Böyle aslında biz bunu haberde yapmadık bu arada. Hani bir şekilde sağ olsunlar e, ulaşmışlar bu bilgiye.
Hmm.
Toplam bütün individual yatırımcılar vesaireyle iki buçuk milyon euro gibi ki biz bir milyon arıyorduk bu arada.
<laughs> Güzel.
E, iki buçuk milyon euro gibi bir yatırım turu kapattık.
Süper. Güzel bir başlangıç.
Evet.
Senin yatırımcılık nasıl gidiyor ya abi?
Evet ya, sekiz dokuz dedin.
Senin ilgi alanın nedir? Neden yapıyorsun yatırım? Para kazanma amacıyla mı yoksa o şirketin hayaline, rüyasına ortak olup katkı sağlamak amacıyla mı? Çok yoğun olduğunu tahmin ediyorum. Para dışında neler verebiliyorsun bir girişime?
Ya şimdi
Ve şey, fonlara giriyor musun yoksa şu an şimdilik sadece bireysel mi yapıyorsun?
her ikisi de var.
Ha.
Yani bir fonun içi, bir iki tane fonun içinde de varım. Kendim bireysel de yatırım yapıyorum. Beni tanıyan insanlar ya da benimle çalışmış olan insanlar bilir ki benim hiçbir zaman para kazanmakla ilgili bir motivasyonum olmadı hayatta.
Hmm.
Hiçbir zaman ve hani bunu samimiyetle söyleyeyim. Şu anda ne kadar param var ya da sahip olduğum şeylerin toplam değerine hiçbir fikrim yok.
Ha.
İnanın hiçbir fikrim yok.
Çok fazla sahip olanlar genelde bilmiyor bunları.
Hayat...
Biz tahmin ettik, okey. <laughs>
Erdemcim, bize de diliyorum böyle güzel söylemleri.
Ya şöyle bu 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 ara, bu arada beyler ben hani e, o hayata bir masa bir sandalye başlamış biriyim.
Ben yine de neyim var neyim yok bilmeyi severim yani de okey.
Yani bir aileden sermaye ya da farklı bir şekilde bu işlere girmedim.
Hı hı.
Normal bir, bir masa bir sandalye risk alarak bir yola çıktım. Hiç olmadığı dönemler de oldu.
Çok borca girdiğim dönemler de oldu. Yani şu anda bildiğim şey muhtemelen borçlu değilimdir kimseye. <laughs> Ama hani motivasyonum hiçbir zaman bu olmadı benim. Yani benim her zaman derdim iş ve başarmakla ilgili.
Hı hı.
Bu kadar.
Hı hı.
Hani başarırsın yüz milyon kazanırsın. Başarırsın yüz lira kazanırsın. Benim derdim o değil. Benim derdim başarmak ve iş yapmak. Yatırımlarımda da hep bu motivasyona dikkat ediyorum ben. Yani o kişiler neyi başarmak istiyorlar ve bir şeyi başarmak için ne kadar şeyler.
Hmm.
Ee, buna
Tutkulular,
İstekli,
tutkulular,
ateşliler.
ateşli.
aynen ne kadar tutkulular. Bence kilit nokta o.
Hı hı.
Çünkü ya, ya ben inan yani e, muhtemelen yanlıştır bu düşüncem çoğu case'de ama yani ben bir startup'ın kurduğu bir business plan'a vesaire baktığım zaman ya bence o case o değil, o çok değişiyor yolda, inanılmaz değişiyor.
Kesinlikle öyle. Değil mi?
Çok tutturamıyorsun da.
<laughs>
Ağzına sağlık.
İyiye doğru gidiyor, kötüye doğru gidiyor. Öyle bir dış faktör çıkıyor ki ortaya, alt üst oluyor o plan.
Yaşa. Evet.
Ya sen şeye bakıyorsun ya, bu adam buradan çıkabilir mi? Bunu ne kadar yapmak istiyor?
Kesinlikle öyle ya.
Aynen.
Evet. Kim şu an o kadar, ben romantikleştim biraz.
Ben a- duygulandım.
Ben <laughs> ben de
<laughs> Ben az önce bir yumuşadım. <laughs> Stüdyoda hiç gergin olmayan anlar.
vallahi ben de o yüzden stüdyoda ponçikanlar.
Böyle sen gelmeden önce baktım yaptığın işler, birkaç yorum falan. Yalan olmasın yani. Belki küçük bir ego ile karşılaşabileceğimizi düşünüyorduk. Hatta o yüzden de sizden gelen sorulardan hiçbir şey sormayacağız abi. Çünkü bizim hem akışımıza uymuyor hem çok basic sorular değil dedik. Ama gelinen noktada çok mutluyum. Bu tarz bir en ufak düşünceye kapıldığım için bile pişmanım gerçekten. Ters köşe oldum. Ve çok memnun oldum seni tanıdığıma.
Kesinlikle ya. Çok
Ağzına sağlık.
Bilmukabele beyler, ben de sizden tanıyorum.
Çok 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 keyifliydi yani.
Bence bu bir enerji. Yani ben de sizden o samimiyeti aldım, o yüzden hani sağ olun ağırladığınız için.
Eyvallah. Estağfurullah.
Ee, karşılıklı hislerimiz.
Evet, çok güzel oldu. Ee, o zaman dostlar dinlediğiniz ve izlediğiniz için de teşekkür ederiz diyoruz. Bayağı bir şey çıkar gibi hissettik bu bölümden. Ee, umarım yani biz öyle hissettik. Umarım siz de öyle hissetmişsinizdir. Birkaç e, neyimiz var? Duyurumuz var. Hemen onları söyleyeyim. Akabinde de kapatacağım. Bizi mutlaka Instagram'dan takip edin. Çünkü ana iletişim mecramız orası. Rudi gibi güzel girişimcilerin güzel girişimleri hakkında hem sıcak haberler hem de orijinal e, içerik formatlarına ulaşabiliyorsunuz oradan. Bir de bizi bireysel olarak desteklemek isterseniz açıklama kısmında bir Patreon linkimiz var. Herkesin e, kesesine uyacak şekilde de paketler oluşturduk. Bir göz atın, uygun gelirse de destekleyin lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Mükellef'in sunduğu Swipeline Podcast'in böylelikle sonuna gelmiş olduk. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.